Sizlere kızımdan bahsetmek için yazıyorum. Ailemize iki bin yılında katıldı. Kendisi bir Ekim bin dokuz yüz doksan dört tarihinde doğmuş. İki kardeşiyle birlikte ailemize katılmalarından dolayı çok mutlu olduğumu hatırlıyorum. S O S'e ilk geldiğinde astım rahatsızlığı olduğunu fark ettik. Rahat nefes alamıyor, arkadaşları ve kardeşleriyle bahçede oyun oynarken çoğu zaman erken yoruluyordu. Doktorumuzun tavsiyesi üzerine onu nefes alma güçlüğünü iyileştirebilecek egzersizleri yapabileceği spor dallarına yönlendirdim. Denediği spor dalları arasında en çok jimnastiği sevdi. Ana sınıfından beri severek jimnastik sporu ile uğraşıyor.
Sosyal Hizmetler Dairesi ile çok iyi bir işbirliğimiz vardır. Ee, kuruma alınacak çocuklar ya da kurumda olan çocukların ailelerinin takibiyle ilgili her zaman için bize destek olurlar. S O S Çocuk Köyü'ne çocuklar belirli sebeplerle alınır. Daha doğrusu önce sosyal hizmetler tarafından korumaya alınır. Eğer herhangi bir yakın akrabası ya da bu çocuğa bakabilecek bir aile bireyi yoksa ve uzun süreli bakıma ihtiyacı varsa S O S Çocuk Köyü'ne gelir.
Sosyal Hizmetler Dairesi ile birlikte şuna karar verilir. Gerçekten bu çocuğun kurum bakımına mı ihtiyacı var, yoksa bu aile güçlendirilirse bu çocuğa bakım verebilecek düzeye gelir mi? Çünkü bizim tercihimiz çocukların biyolojik ailesinin yanında kalmasını sağlamak.
S O S Çocuk Köyü Derneği çeşitli nedenlerden dolayı çocuklarına yeterli bakımı sağlayamayan, çocukları için sağlıklı yaşam koşulları oluşturmada güçlük çeken aileleri desteklemek ve çocukların ailelerinin yanında kalmasını sağlamak amacıyla bir aile güçlendirme projesi başlatmıştır. Aile Güçlendirme Projesi'nin hedefi, ailelerin bir yıl içerisinde kendileri ve çocukları için daha sağlıklı ve daha rahat yaşam koşullarına ulaşarak, ebeveynlik konusunda da daha donanımlı hale gelip, ekonomik koşullarını düzelterek kendi ayakları üzerinde durabilmelerini sağlamaktır.
Bakıma muhtaç. Sokakta yaşamaması gerekir. Ona yiyecek verilmesi lazım. Korunma altına alınması gerekir. Önemli olan bu.
Disiplinli çalışması sonucunda Jimnastik Federasyonu'na kayıtlı bir sporcu olarak birçok madalya ve sertifika kazandı. K K T C Jimnastik Milli Takımına seçildi ve Türkiye'de yapılan yarışmalarda Türkiye üçüncülüğü kazandı. Bunlardan da önemli olan en büyük başarısı spor sayesinde astım hastalığını yenmesidir. Diğer çocuklarımın da büyüdüklerinde ve yetişkin olduklarında saygın ve başarılı kişiler olacaklarından eminim.
S O S'te yemekhane, yatakhane, çamaşırhane kavramları yok. Her çocuğun kendine ait bir evi var. Genelde çocuk esirgeme kurumlarında koğuş tipi bakım dediğimiz enstitü bakımı var. Yani upuzun bir koğuş var, yataklar orada sıralıdır, yatakhane kavramı var. Bakım veren kişi sürekli orada değildir. Vardiya usulü gelir ve gider. Yani e, temel fark burada bakım veren kişinin sürekli burada olması ve her çocuğun evim ya da yuvam diye isimlendirebileceği, kardeşlerinin de orada bulunduğu bir eve sahip olması.
Annelik böyle sadece bir çocuğa bakmak, beslemek değil. Gerçekten o çocukları en iyi şekilde topluma kazandırmak. Bu sadece S O S annesi için değil, bütün anneler için aynı. Burada bizim sorumluluğumuz daha ağır. Çünkü normal ailelerde iki üç çocuk, bizde en az dört, yediye kadar olan çocuklar ve onların biyolojik aileleri de var. Onlardan e, diyalog içinde en iyi şekilde yetiştirip, onların işte hassas olduğu noktalara dikkat edip, onları eğitimle yetiştirebilmek e, en zor şey ve bunun için çabalıyoruz.
S O S Anaokulu, S O S Çocuk Köyü Derneği'ne bağlı olarak on beş aylıktan dört yaşına kadar olan çocuklara okul öncesi eğitim hizmeti vermektedir. Anaokulumuz çocukların sosyal, duygusal, bilişsel ve fiziksel yönde gelişimlerini eşit olarak destekleyen günlük eğitim programları uygulamaktadır.
Çok yetenekli çocuklar var içlerinde. E, futbola olsun, basketbola olsun, jimnastiğe olsun, e, yüzmeye olsun. Köy dışında e, şimdi şu anda on üç tane köy dışı aktivitemiz var. Ve bunlardan dönüt aldığımız zaman işlerinde gerçekten iyi çocuklar var. Ben handbolcuyum, handbol oynarım. E, ve maçlarıma hemen hemen S O S Çocuk Köyü'nde yaşayan tüm çocukları götürdüm.
S O S'te lider olmak, çocukların ya da gençlerin oradaki bütün her şeyle sorumlu olmak demektir. Arkadaşlık ilişkileriyle, bütün, e, okul ihtiyaçlarıyla, okul problemleriyle, psikolojik sorunlarıyla her şeyden biz sorumluyuz. Mesela bir yaz tatilinde normal bir ailenin çocuğu çalışmak zorunda değildir ama bir S O S'teki genç bir işe girip de para kazanmayı öğrenmesi lazım. Çünkü ileride onun yanında bir aile yoktur, onun yanında bir destekçi yoktur ve çocuk her şeyini kendi karşılaması lazım. Ve onları da bu, bu şekilde öğretmek için de yani onlara destek oluyoruz, iş buluyoruz, işte çalışmasını destekliyoruz.
S O S Çocuk Köyü'ne geldiği zaman pedagoji ekibinden psikolojik, pedagojik ve sosyal hizmet alanında destek almaktadır. Yani biyolojik ailesiyle görüşmesi, psikolojik olarak herhangi bir ihtiyacı varsa kurum psikoloğuyla görüşmesi ve eğitim alanında pedagogla görüşmesi sağlanır.
Haftada bir onlarla değil, her gün onlarla birliktesiniz ve her gün o sürecini takip edebiliyorsunuz. Yani e, şanslı mıyım? Evet şanslıyım. Bir çocuğu iki yaşından dört yaşına ya da beş yaşına kadar ben takip edebiliyorum, hem de her gününü.
Birçok farklı aileden gelip bir ortamda kardeş gibi aynı kaderi paylaşan çocuklarımız. Ee, zaman zaman belki birbirlerini kabullenmediklerini zannedersiniz ama o kadar bağlılar ki hani dilleri söylese de biri gitti mi biyolojik aileleriyle mesela görüşüyorlar. Aileye gitti mi diğer evin içinde kıvranır ve onu arar. Ben bunu birebir şahidim çocuklarımda. S O S'te yaşadığım en güzel anı yine izinden döndüğümde çocuklarımın beni özlediğini hissetmem.
Her gün kahkahalarla güldüğümüz zamanlar oluyor. Her gün çocuklarla beraber üzüldüğümüz şeyler oluyor. Yani hiçbir anla değişebileceğimi düşünmüyorum.
Samimiyetle bu çocukların gelecekte toplumda bir birey olacaklarını kabul ederek onları desteklememiz lazım. Yani bu çocuklar büyüdüklerinde doktor olacaklarsa da kime hizmet verecekler? Toplumdaki bireylere. Ki suçlu ya da suça itilen çocuk olurlarsa kime zarar verilecek? Yine toplumdaki bireylere. Yani bunun bir e, kısır döngü olduğunu düşünerek atılan her adımın ve verilen her desteğin yine topluma aslında bize geri döneceğini düşünerek hareket etmeliyiz.
Son olarak sizlere, yani çocuğum için bugüne kadar yapılanlara fırsat veren sizlere teşekkür etmek istiyorum. Sizlere, yani S O S'e bağış yapan dostlarımız sayesinde benim gibi anneler çocuklarına mutlu bir çocukluk yaşatabiliyorlar. Değerli bağışlarınız için tekrar teşekkür eder, yardımlarınızın devamını rica ederim.